Ya bu ne? Kuzey Yıldızı şantiye alanına girilmez. Mavişler hariç. Mavişler mi? Oh. Ula asıl bu ne?
<laughs> Şantiyemin kraliçesi gelmiş. Gençler, siz yemeğe gidebilirsiniz restorana.
Ula senin ne işin var burada? Ne yapıyorsun sen?
Mesleğimi yapıyorum.
Senin acaba okuzluktan, zevzeklikten başka bir mesleğin mi var?
Canım, ben bu aşkın şantiye şefiyim. Gördüğün gibi aşkımızı inşa ediyorum.
Senin o aşk dediğin çoktan moloz yığınına döndü Okuz Bey. Gider anca hurdacıya satarsın.
Aa, sen benim ne bir şantiye şefi olduğumu bilmir misin Aybala? Ben yıkıntılardan saray yaparım.
Ula sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben sana dün bir daha gözüme görünmeyeceksin demedim mi?
Ben de dün bütün gece bunu düşündüm. Biz neden kavga ediyoruz? Geçmişimiz ve bugünümüz için. Yani eksik olan ne? Ortak bir gelecek. Ben burada bize ortak bir gelecek inşa ediyorum Mavişim.
Ne o? Mezar mı kazdırıyorsun acaba?
Çok komik ve de kırıcı. Bak canım, ben burada doğmamış çocuklarımıza, hali hazırda doğmuş çocuklarımıza bir yuva inşa ediyorum.
Ula burnumun dibine ev yapmak ne demek? Şimdi arıyorum belediyeyi. Aha kaçak ev dikiyor diye.
Ara, ara. <laughs> Ben senin gönlüne kaçak kat çıkmışım Mavişim. Belediye ne yapsın? Ayrıca benim kapı gibi tapum var, kapı.
Ne? Bir de satın mı aldın?
Yani aşka ve aşığa destek olan arsa sahipleri var. Bahar gibi.
Bahar mı?
Evet, o arsa sahibi benim.
Sen beni affedene kadar restorasyonumuz bitmiş olur Mavişim.
İyi. Mahşer gününe yetiştirirsin o zaman. Çünkü ben seni ölene kadar affetmeyeceğim.
Ay çok kızdı. Ben gidiyorum. Bana şans dile.
Bu aşık göynüm hiçbir zaman unutmayacak seni Bahar abla.
Yıldız! Ay ay.
Haydi sarı şekerlerim. Devam. Hızlı. Bakın kraliçenizi bekletmemeniz lazım. Kraliçenizi bekletmeyin. Siz ne kadar çabuk bitirirseniz ben o kadar kavuşurum mavişime.
Dert. Kızlar başıma güneş geçti galiba. Bu ne ya?
Haydi. Tempo. Tempo.
Dert sen neredesin dünden beri? Dert, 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 dert. Dert, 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 dert.
Lan!
Ay.
Sarılmak marılmak yok. Ben sizi buraya barışmaya çağırmadım.
Niye çağırdın o zaman?
Hem kafanda neden baret var?
Yani dün Yıldız abla kafasında meteor gibi düşünce bugün önlem almak istedi herhalde.
Yanlış cevap kızım. Şöyle bir etrafınıza bakın bakalım. Ne görüyorsunuz?
Aa inşaat. Ay baba sen amele mi oldun? Parasız mı kaldın yine?
Yine yanlış cevap kızım. Ben burayı para için yapmıyorum. Aşk için, aşk ile. Şimdi bu gördüğünüz basit bir inşaat gibi görünebilir sizler için. Ancak değil. Burası babanızla Maviş'inin saadet yuvası.
O da ne demek ya?
Şu demek kızım, müthiş mimarlık dehamı kullandım ve Maviş'ime layık bir şekilde burayı restore ediyorum. Hem de bu ellerle. Alkış. Kızım sen eşekten düşmüş gibi niye duruyorsun? Niye alkışlamıyorsun? Alkışlasana.
Evet, eşekten düştü.
Hatta ve hatta eşek tepti. Ya o değil de babacığım var ya, mükemmel bir fikir ya. İnşallah Yıldız ablacığım seninle barışır.
Yani bence o kadar umutlanmamak lazım. Bazen bittiyse bitiyor.
Bitmedi, bitmiyor, bitmeyecek. Suratsız kızım. Kızım, artık Kuzey Yıldızı'nın en debdebeli, en matrak, en romantik sezonundayız. Bu ev aşkımızın nişanesi olacak.
Ay Yıldız abla bu evi görünce kesin yumuşayacak.
Mı acaba? Ya da hayalleri gibi bu evi başına mı yıkacak? Yani kim bilir? Ne?
Feride, sen hayırdır ya? Sabah sabah buraya moralimi bozmaya mı geldin kızım?
Yo, ben sadece gerçekçi olmaya çalışıyorum.
<laughs> Ablacığım şimdi sırası mı yeri mi gerçekçi olmanın? Bak adam ne kadar mutlu. Hayata tutunmuş bak böyle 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 tutunmuş.
Hep deniz manzaralı bir evim olsun istemiştim.
Evim derken canım.
Bacım, babam doğru söylüyor. Bu ev hepimizin evi.
Hepimizin evi öyle mi? Başka?
Ay tabii bir de deniz manzaralı o da benim.
Aman aman al senin olsun. Ben gözcağızlarımı yeşillikler arasında açmak istiyorum.
Git gözcağızlarını ananın evinde aç. Burası ikimizin. Mavişle benim. Sizsiz, baş başa. Sadece biz.
My hero. What dedin gülüm?
Oh, bildim demek. Bir an beni bırakıp gideceğince çok korktu ben.
Tamam, abartma.
No, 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 abartmıyor, no. Sadece çok üzüldü ben ve gözüme uyku kaçmadı bak.
Göze uyku. Kaçma bak. Nerenin tabiri bu ya? Abla bu kız kim?
Vallahi burnuma çok pis entrika kokuları geliyor. Koklayacağım. Siz de koklayın.
Wow. Hey, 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 ne yapıyorsunuz? Who are you?
Yani şimdi şöyle, az önce boynuna dolandığın kuzeyin kızlarıyız biz. Senin anlayacağın tabirde dad, daddy, father, you understand me? Asıl sen who are you?
Oh, well, nice to meet you.
Hı.
Kuzey de benim kahramanım. Yani hero.
Canım. <laughs> Babam tek bir kadının kahramanıdır. O da Yıldız abla. Bil istedim.
Aferin.
Aferin kızım. Aferin. Ben söyledim dinlemedi. Heh. Küsüm ben sizle.
Ya babuş ya.
Aha. Bacanak geliyor.
Ne geliyor? Ne geliyor?
Oğlum akşama mangal partisi var.
Vallahi desene. Vallahi de.
Dur oğlum. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Çek tut. Geliyor. Vallahi geliyor. Oğlum dur.
Çek, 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 çek bacana.
Bekle. Gel. Gel 2 kilo 3 kilo bu ne? Gel gel palamuta gel. Palamuta. Ne be? Palamut.
Bacanak. Köseleyi akşam mangalda mı yapayım yoksa tavada mı?
Oğlum gülme bak bunu palamut gibi yediririm sana ha. Biz niye hem burada emekli gibi balık tutuyoruz ya? Allah Allah.
Evet ya. Oğlum biz şu an en diri çağlarımızı yaşıyoruz. Bizim damarlarımızda adrenalin akıyor. O yüzden ne yapıyoruz? Eve gidip maç atıyoruz.
Oğlum ben sana ne diyeyim sen bana ne deyin ya? Bak gençliğimizin, diriliğimizin hakkını verelim diyorum ben sana ya.
Vay, genç Osman sahalara dönüyor ha? <clears throat> Vallahi ben sana söyleyeyim. Gökçe eğer duyarsa o bacaklarını kırıp eline baston diye verir, haberin olsun.
<laughs> Saçma saçma konuşma ya. Öyle bir şey yapamaz da yani.
Yapar.
Yapar. Yapar. Zaten ben ondan bahsetmeyeyim oğlum. Şey yapalım. Daha adrenalin içerikli sporlara yönelelim. Mesela alalım kızları. Aybastı'ya gala yapmaya gidelim. Ha? Nasıl fikir?
Ha, iyi fikirmiş ha. Kızlar için de değişiklik olur hem. Ama Feride ablayla küçük ağayı ne yapacağız? Kızlar hayatta Feride ablayı bırakıp gelmez oğlum.
O zaman. İşte oğlum biz de bir taşla iki kuş vurmuş oluruz. Böylece küçük enişteyle Feride'yi de barıştırmış oluruz. Ha?
Vay. Mantıklı. Mantıklı bacanak.
Aa dur oğlum zamanım geldi benim ya. Gökçe'yi aramam lazım.
Oha. Alarm mı kurdun?
Ya oğlum hiç sorma ya.
Ben bu harç kokusunu severim biliyor musun? Hı. Sağlam mı acaba ya? Efendim?
Alo. Aşkların en kenafiri. Benim fındık burunlum. Ne yapıyorsun aşkım, nasılsın?
Ay Osman, babamların yanına geleceğiz dedim ya. Sen beni hiç dinlemiyor musun? Ben duvara mı konuşuyorum? Boşluğa mı konuşuyorum? Ayrıca sen beni niye arıyorsun ya? Niye sürekli arıyorsun? Sen bana güvenmiyor musun?
Ya aşkım sen de aramayınca aramayın değilsin. Arayınca da bir araba dolusu laf ediyorsun yani. Bak sen böyle yapınca benim bütün ayarlarım kaçıyor ha.
Ay kendini ayak çektirtme şu anda Osman. Ne oldu, niye aradın?
Ya kızları da al hep beraber yaylaya gidelim. Aybastı'da kano yapalım diye aradım ben. Hem bu bahaneyle Ömer'le Feride ablayı da barıştırmış oluruz. Ne diyorsun?
Ablam gelmez ki benim Ömer geliyorsa.
Ya gelir. Gelir. Haber olmazsa gelir. Bunları da ben mi anlatayım sana kenafir gözlüm ya?
Ha. Ay burnuma çok tatlı entrika kokuları geliyor. En sevdiğim koku. Tamam, siz konum atın. Biz hemen oradayız.
Tamam. İyi hadi atıyorum. Bay bay.
Geliyor mu? Ne diyor?
Tamamdır.
Vallahi.
Vallahi.
Eh. Macera başlasın bacanak.
Sistolarım, canlarım benim. Şöyle bir şey yapalım ya. Bir gelin şöyle bir şey diyeceğim ben. Hadi buradan hemen uzuyoruz. Çocuklar aradı. Bizi Aybastı'ya kano yapmaya çağırıyorlar.
Ay süper fikirmiş.
Yok ben gelmeyeceğim, siz gidin.
Ablacığım ne yapacaksın burada? Harç mı karacaksın?
Ya küçük ağa gelmiyor, merak etme. Relax.
Yani.
Ah! Evet. Cikcikler. Şimdi elimize birer kürek alıyoruz. İçeride molozlar var. Akşama kadar bu molozların temizlenmesi gerekiyor.
Ay vallahi babacığım hiç kusura bakma. Bizim bir işimiz var.
Ne işiniz var?
Kürek çekeceğiz. Sana kolay gelsin. Hadi ay ablam unuttuk.
Ay. Şey, ablacığım hadi. Hadi canım. Hadi ben.
Ya moloz diyorum, moloz.
Bay bay. Hadi kızım ne kızım. Ah.
Ya gelmek istemiyorum.
Hadi. Hadi hadi.
İş başa düştü hero. Come on. Come on.
Görüyor musun? Elin İngilizcesi bile moloz kaldırıyor burada. Siz kızlarımsınız. Nasıl kızlarsınız siz, yazıklar olsun size be. Bu girişi nereden yapalım ya? Şuradan yapsak. Ama mavi şimdi ayağa takılsa falan gider yuvarlanır. Olmaz ki burada o da uç ortadan. Aman yaparız. Sarı şekerler, ne kadar hızlı bitirirseniz o kadar ikramiye alacaksınız. Hadi bakayım hızlı.
Kolay gelsin.
Ne yazıyor burada? Kuzey Yıldızı şantiye alanı girilmez. MAVİŞLER HARİÇ. Maviş misin sen? Bıyıklısın sen, giremezsin.
Bu adam senin rakibin değil Kuzey. Hala beni anlayamadın.
Bu adam hiçbir zamir benim rakibim olamaz zaten. Kendini nimetten sayma.
Düşman değiliz o zaman.
Dost da değiliz.
Dostum ne yapıyorsun buraya?
Ne yapıyorum? Hemen açıklayayım. Mavişimle aşk yuvamızı yapıyorum. Aşk yuvası. Sadece Kuzey ve Yıldız'ın girebildiği, bıyıklıların giremediği bir aşk yuvası yapıyorum.
Bak hala düşmanlık besliyorsun ama. Halbuki ben buraya Yıldız'ın sana olan aşkını konuşmak için gelmiştim.
Ne?
Evet, doğru duydun. Yıldız hala sana deliler gibi aşık.
Harold yani. Başka kime aşık olacaktı?
Seni her kovduğunda aslında sana ne kadar ihtiyacı olduğunu biliyorum. Önüne çektiği her seti aslında onu yıkman için koyuyor.
Şimdi sana bir şey soracağım bu adam. Bunlar Yıldız'ımın kendi beyanatları mı yoksa senin özbenliğinden süzülen düşünceler mi?
Bak, bizi Yıldız'la birbirimize bağlayan en önemli şey sen oldun Kuzey. Neredeyse her gece bana seni anlatıyor. Her defasında seni ne kadar çok sevdiğinden, senin ne kadar cesur bir adam olduğundan, ne kadar iyi bir baba olduğundan bahsediyor.
Yani biliyorum beni çok sevdiğini de gururundan birine anlatabileceğini düşünmemiştim.
Gördüğün gibi ben senin düşmanın değilim Kuzey. Ama benim yüzümden ayrılmış olmanız beni çok üzüyor.
Senin yüzünden ayrılmadık ki. Çok daha önce başladı her şey.
O zaman dost muyuz?
Dostuz lan bu adam, tamam hadi.
Çok sevindim. Göreceksin bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hem de hiçbir şey.
Ne diyorsun lan ağzının içinde?
Ha şey dedim. Şu pencere biraz ufak değil mi?
Ya sen ne iş yapıyorsun lan? Ne anlarsın sen? Tuvalet camı o. Hayret bize büyük olsun. Tabii küçük olacak.
Tamam, tamam. Hadi görüşürüz.
Bu da eğlendi ya. Ulan King of the North. Sana da rakip dayanmıyor ha. Nasıl bir erkeksin ya? O zaman düşmanımız kalmadığına göre Ruhi'mizi arayalım. Alo. Ruhi neredesin?
Bu adamı takip edeyim Pampa. Biraz önce senin yanındaydı.
Ne? Gerçekten mi?
Tabii ya. Hatta daha demin seninle konuştu.
Oğlum hasta mısın sen? Allah Allah. Sen bunu bana istihbarat diye yediriyor musun şu an? Yutturuyor musun?
Ha?
Ha tabii. Bundan sonra bu adamı değil, bu kadını takip edeceksin.
Hangi kadını?
Tek kadını. Mavişimi. Bundan sonra her attığı adımı bana söyleyeceksin. Çamburnu sınırlarından ayrıldığı anda haberim olacak. Anladın beni?
Tamam Pampa. Yıldız kankam bağa emanet.
Aferin.
Biliyordum ya. Beni sevdiğini biliyordum. Biliyordum ulan! Nerede buradaki sarı civciv? Kaytarıyorsunuz işten. Bu iş böyle bitmez. Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme kalsa. Lan böyle bir şey yok. Baban da mı inşaat ustasıydı? Şu kıvama bak. Bak!
Yok yok. Babam başaramazdı. Sen başarmışsın oğlum. Ustam kolay gelsin. Kuzey Yıldızı şantiye alanı giremeyeceğim mi yani?
Ne yazıyor canım orada? Mavişler hariç. Sen maviş değil misin? Senin için yazdırdık kız.
Biz de seni gemi yapayım sanıydık Kuzey.
Kraliçesi olmadıktan sonra kuzeyin kralı gemiyi ne yapsın anacığım? Artık seferilik bitti. Mavişimle yerleşik hayata geçiyoruz.
Oğlum iyi deyin, hoş deyin, güzel deyin ama bu ev bitene kadar nerede kalacaksın? Kızlar bir yanda, sen bir yanda böyle olmuyor oğlum.
Gidecek baba evimiz vardı da biz mi gitmedik Emine Sultan?
Tövbeler olsun. O nasıl laf oğlum öyle? Aa, çok şükür anan da baban da sağ. Kuzey, bileyim bana kırgınsın. Ama ben de sağ kırgınım.
Biliyorum anne. Kırıp dökmek de üstüme yoktur zaten.
Yıldız'a büyük yanlış yaptın oğlum. Sağ yakışmadı.
Haklısın anacığım. Ne desen haklısın. Kafamı da kırsan haklısın. Dövsen de sövsen de haklısın. Mavişim de haklı. Ben öküzün biriyim.
O yüzden kafanı oraya buraya çarpayım değil mi oğlum? E kızlarla da küsmüşsünüz.
Kızların bundan haberi var mı acaba? Kafamda cik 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 ötüyorlar.
Oğlum sen kızları yılan yuvasına bıraktın. Ya onlar zehirliyse ya sağa karşı bize karşı dolduruysa. Hadi al kızlarını da eve gidelim.
Yok anacığım. Benim evim artık burası.
Çimentoya mı sarılıp yatacaksın oğlum? Al kızlarını da eve gidelim. İnat etme. Babası kılıklı hep inat hep inat.
Anacığım ben buraya niye ev diktim biliyor musun sen? Aa Yıldız orada.
Anladım, anladım. <laughs> Gözden uzak olmayayım, gönüle yakın durayım deyin.
Aynen öyle anacığım. Ben buraya geleceğimi inşa ediyorum anne. Yıldız'a kendimi affettirmem için bu son şans.
Kuzey, bu defa yarım bırakmayacaksın değil mi oğlum? Gitmeyeceksin.
Yok anacığım, sen hiç merak etme. Bu sefer başladığım işi tamamlayacağım. Yıldız'ımın güvenini geri kazanacağım.
<laughs> Aslan oğlum. <laughs> Barıştık mı?
Barıştık. İnsan anasına küser mi? Anne mi? Kızlar? Kim lan bu manyak? Annenize hiçbir şey olmayacak, merak etmeyin. Lan! O manyak bu. Ne yaptın lan benim kızlarıma? Ne yaptın lan? Ne yaptın? Kızlar.